Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu böyle serilip de ondan sonra mı borular çekiliyor Seyit?
Vallahi biz de şimdi öğreniyoruz yenge. Öyleymiş. <laughs>
He? Daha şu an bilmiyorum diyorum.
Önce, önce bunu yapmak lazım herhalde.
Şeyin altına da beyaz ne güzel yakıştı la. Şöyle de ayrı rekor gibi oldu ha. Şu şeyler var ya.
Böyle bırakalım mı?
He? Ali.
Hı.
Aynı diyorum altına şey döşen ya ayrı desen. Ne güzel oldu onun altına.
Beğendiysen mesele yok.
Bastım ya kırarım ama pötül pötül. Bir bastım ya çatır çatır kırarım, o nasıl olacak? O da var.
Bu kırılmaz hemen.
Kırmadan basacaksın yenge.
Yengem ben bir bassam çat gider o.
İyi birader.
O beni taşımaz. <laughs> Dayanamaz o. Çünkü kırılır.
İyi birader, bunlar kanalı yine güzelmiş ya.
Güzelce oturuyor değil mi?
Ee, bunun kenarı kırık ama bir şey olur mu oğlum?
Bir şey olmaz.
Yok canım ne olacak çıt çıt. E gel de döşesin. Yanına gel. Nasıl? Şuradan bak bir. Babangile bak şöyle bir amcana bak. Nasıl? Gördün mü? Güzel yakıştı altına beyaz yine ha?
Şuralar oldu mu oğlum?
Hı hı.
Güzel oldu. Aynı beyaz ayrı şey gibi oldu.
Oturuyor. O kadar olsun ya.
Değil mi? Ne kadar güzel oldu ha.
Nereye oturmam?
Şuraya geldin mi?
Bence burayı da çekin.
He?
Bence buraları da çekin.
He.
Direktman siz şu karşıya çekiyorsunuz da ondan.
Şimdi üç dört yerden de birader şey
Buraları mı diyorsun?
He.
atacağız, duvar atalım.
O kadar işte yengen anca beceriyor yengem. Hak demeyeyim ne yapayım?
Abo eziliyor lan.
Ya bir şey olmaz ya.
Ha ben de.
O kadar ezilecek yani.
Daha harç taşıyacağım ben bunun üzerine. Gerçi geri bakıyor.
Harca kadar boru döşeyeceğim. Boru.
Gerçi bak bir tane daha keseceğim şey tanesini.
Bor. Boruyu.
Orada kes, tamam. Başka maketimiz neredeydi Hatice?
Ben marketinden ne anlarım hani?
Sen şu köşeye geç.
Market mi market mi ne anlayayım? Arkadaşlar şu şekil görmüş olduğunuz gibi bunun aralarına herhalde şimdi birazdan o kadar merak ediyorum ki borular nereye yatacak değil.
Biz de merak ediyoruz.
Seyit bunun her
Hatice sen şu köşeye geçsene.
üstüne
Rami sen de oraya gel.
bastım ya kırılırsa benden değil Muhammed.
Abo eziyor bu. Yok. Sen geçme gel.
Ben ne diyorum sana dozerim bezerim bunu kırdı. Kırarım diyeyim anlamıyorum.
Geçecek mi? Ha ben çekeyim, ben fazla.
Yok yok yok. Ben şuraya döşeceğim de Hatice orada. Hatice.
Evet, yengemin işi var.
He. Arkadaşlar döneli yemedik.
Sığmadı.
Hatice biz bir döşeyelim olur mu?
E sen döşedik sonra ne aradın? Ben merak ettim işte nasıl olacağını. Yani. Değil mi Seyit?
Kessen ne olur Seyit? Sen nasıl kestin onu?
Maket bıçağıyla.
O da testereyle kesiyor.
Kessin.
Testereyle uçuşur ama.
A- abi bu baş tarafını kesme.
Aa. Niye?
Aa, kepçeli yerini Ali. Kelepçeli yeri diyor. Şuradan aynı şey gibi kelepçesi var ya. Kali kes.
Yo doğru kesiyorum zaten.
Yo ben onu demiyorum.
Ya.
Doğru doğru.
Boydan boya kesme yani. Şurada parça kalıyor.
Burayı anladım ya.
Dübeli de varmış. Neredeydi?
Almış ya abi. Şu arkalardan asılmış.
Neredeydi Seyit? Dübel orada.
Hiç bilmiyorum.
Neydi?
Alalım mı bir tane, iki tane daha?
Poşetteydi lan. Dübeller aha. Kutuda. Aynı şey dübeli gibi lan dışının. Tavaf.
Dış cephe böyle dış cephe.
He, he orada aynı dış cephe gibi.
Bak şeyi çalıştırayım mı zaten ben? Jeneratörü. Kapıyı topladınız mı?
Muhammed toplamış. Kaplıyı.
Abla serin serin. Serelim mi? Yandan uzatıverdim.
Tamam olur. Hı. Hı hı.
Bıçak kimde? Abi mi götürdü?
Aha. Yok. Salih oraya koydu. Beyaz her zaman güzel atıyor. Bir ya kaç tane? İki tane anca, üç tane herhalde anca sığar bence. <laughs> Şey, altına da düş. Utanıyor. Neden utanıyor? Utanma.
Çok açılıyor.
Bak nasıl yapıyorlar Seyit. Seyit demişim. Salih gördün mü yengem? Ben utanıyorum konuşmam diye. Şeye geç o zaman. Elini şuradan tutma. Elini bunun üstüne koysan kapanır. Buradan tutacağım şöyle. Şuralara etme. Tamam mı yengem? Tut bakayım bir. Hadi çekmek istiyor. Bak elini oradan tuttuğun zaman elin çıkar. Tamam mı?
Üç bekliyor. Matkap ucu yok.
He?
Matkap ucu yok.
Matkabıcı bekliyorlarmış. Yok mu Ali? Şeyin başına mı koyacaksınız onu?
Evet.
Ha. Aklına yaşala Seyit sen. Vallahi yoksa.
Dur daha işe yaramaz.
He?
İşe yaramazsa boşuna, boşu boşuna şey deme.
Çek.
Değil mi abi?
Gelir. Aha dönüyor.
Pek dönüyor gibi durmuyor. He.
He?
Bunları.
O zaman kablo sistemi açalım abi.
Olmadı.
Olur mu?
Sıcakta.
Kablo gibi açalım mı? Kablo.
Bunu ikiye bölsek ne olur?
Kablo açmayı biliyor musun?
Kablo nasıl oluyor? İşte karıştı kablo.
Karışmadı abi.
Ne?
Karışmadı abi.
O nasıl olacak kablo sistemi? Bir kişi
Halen kafa tuttu.
Koyacağız yerde.
evet.
Yere koyacağız.
Hatırlıyor musun? Soketler var ya.
Soketi mi var?
He.
Nerede?
Yok.
Belin ağrıdı ha.
Şurada öyle.
Belin bıçak mı ağrıyor?
Siyah pakette şurada e, şeyin yanında öbür tarafta da.
Marketi mi istiyorsun Seyit?
Nerede?
Şunu mu istiyor? Market bıçağını.
Yok ya makine.
Küçük paket küçük.
Ne tarafta?
Hemen onun da oralarda bir yerde. Siyah. Ha?
Ne yapacağım? Nereye takacağım bunu?
Onu bir, bir tane çık çıkar bakayım.
Ha şöyle. Böyle mi?
Yok o şeye. Kaba olan yere kaba kaba kabalara geçiyor.
Böyle.
Ha?
Yok ya. Öyle ne alaka?
Öyle geçmez.
Aha aha. Geçti. Geçti Ali. İyi oldu.
Benim bildiğim kabalara geçirdilerdi ama burada da izlediydim.
Hangi kafalara var?
Ha şu şeylere.
Böyle mi?
Ha?
Ya nasıl geçecek bu? Al bir tane bak.
Yok.
Tut burayı. Evet.
Hayır.
Şöyle de gidiyordu. Bir şey olmaz. Geri ettiğin zaman oturuyor.
Al bakalım.
Bence ben gayet güzel taktım yani.
Arasına diyor hadi Seyit.
Hadi hadi.
Ha. Şu şekil değil.
Öyle mi oluyor?
Ya.
Hmm.
Ha. Her tarafa takmanıza gerek var mı?
İyi. Ya benim taktığımdan ne fark oldu?
Bunlar taktın sen o da olmuş ya.
Allah Allah.
O da ne?
Ha dediğim gibi yaparsın.
Ha ya Seyit. Ha o abine bakma sen aman. Öyle doluyor öyle de.
Yok yok bir şey olmaz bakın.
Aslında borunun dediğin gibi yarısını da kesebilirdin Ali.
Ya.
Yani.
Ha şimdi oldu. Kafana dikkat et, kafana vurma.
Bunun üstüne şap atılacak. Şaptan sonra da şey döşenecek. Hmm.
Sen git ben orayı, benim şurayı tak, takarım. Ben şurayı çıktı. Basayım mı?
Yok yok. Vardır beceremediğimiz bir taraf ondan oluyor.
İyi iyi güzel oluyor. Daha ne olacak şimdi?
Acaba bir, bir sırt döşemiyorsun değil mi?
Başları geniştirebilirsin birader. Geniş açıdan.
Nasıl?
Ha? Kırılmıyor değil mi?
Yok yok.
Şimdilik kırılmıyor. Sonrasını bilmiyorum değil mi?
Şimdi hal bir şey yok.
Evet. Aslında bunu böyle yapmamak lazım ya. Sen bana yanlış yaptırıyorsun bu işi.
Ya.
Sen beni dinleseydin.
Nere olmadı? Neden mi?
Biz şimdi böyle hep, hep kıvrımlı gidiyoruz ya.
He.
Böyle yapmayacaktık. Biz böyle komple burgu dolanacaktık. Bir sıra boş bırakacaktık. Böyle bir keskin dönüşle içten dönüp tekrar çıkacaktık.
He, o, tamam öyle de yaparız birader.
O da birini bak böyle ettiniz, ötekini öyle edin bari. Onun kaynı.
Böyle gel o zaman oraya direkt şuradan.
He, kaynam.
Bir de geleyim.
He.
Baştan başa diyor, dön diyor, dört tarafını demek istiyor. Ama öyle de güzel oldu lan.
Buradan çıkacağım.
Şuraya kadar gel.
Buradan çıkacağım. Böyle böyle.
Hı.
Birader, bak şimdi onu var ya, şuradan bir, bir öbür, öbür taklaya atlarsan bak bak.
Efendim? He?
Bak bak, şurada arada boşluk kalıyor ya, şunu geniş açıdan almış olabilirsin bak, aynı şu gibi yamuk yamuk.
Buradan dışarı çıkacak ya.
Tamam, yok şurayı diyorum bak.
Burayı mı?
Ha. Ha bak, aynı şu gibi.
Sen gel. Bayağı yoruldun sen. <laughs> Adam, adam, adam perişan olmuş.
<laughs>
Niye demiyor?
O aşağı aldıkça onun baş gitti gene.
Hayır bunu ters tutmuş zaten.
Öyle. Onun aşağı aldıkça baş gitti herhalde gene Seyit. Yürü. Yürü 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 yürü.
Yok yok bir dakika.
Hadi yürü.
Abi.
Heh.
Hı. Tamam.
Aha. Haç yapıyor. İşte haç yap.
Ne ne? Dur.
Kucağına durma. Bel ağrıyor çünkü. Ver diyorum ben beş altı tane.
Al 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 dokunan dokunursun ha. O yanına koy.
Ulan ben bunu basit bir şey zannediyorum ya.
<laughs>
Eminim basit bir şeydir ama öğrenmek lazım.
Bir yolunu açsan de. Değil mi? Bir yolunu açsan. Aslında o boruyu bayağı Seyit yarım yarım kesirse ne olsun?
Şimdi biz bir seferde çıkıyoruz. Adamlar bir boş bırakıyor, dönüşü oluyor oranın. Rahatça geliyorlar.
Yo la şura güzel gitti Seyit. Yengem şura çok güzel gidiyor. Anam hopla da hopluyor yazık, bu böyle hiç durmadan mı zıplayacak baş yukarı? <laughs> Yani. Yarım yarım diyorum yük etmeseniz de eciğini kesseniz ne olur Seyit? Borunun.
Ne?
Borunun diyorum eciğini kesseniz kendinize yük etmeseniz ne olur?
Evet.
Abo. Yok ya bu.
Yani bu iş bayağı zor bir iş.
Aha. Açıldı vallahi. Açıldı yengem.
Abim bana yetişti de ben ona yetişemiyorum.
He?
Abim bana yetişiyor da ben ona yetişemedim.
He. Vallahi. Yani.
Abi, çırayla bağlı.
He?
Orayı basar. Bir şey olmaz oraya yengem.
Evet, can oturmak olacak ama.
Burayı bir erken dönmüşüm.
İyi güzel oluyor. He. Boncuk gibi oluyor vallahi, iyi oldu. İyi oldu. Daha ne olacak. Güzel gene. Ama fırın gibi olur ha bura. Bayağı sık oldu.
Bakacağız, göreceğiz.
Bakacağız, göreceğiz diyor. Ha. Şeyini kalın atmazsa, tutup da şapını, bunun inceliğini de atsa yeter üstüne şu kadar.
Ya şimdi bunu şöyle yapalım ya.
Hadi gel bari. Ha.
Ha.
Doğru. Ha, öyle tut. Aynı şey gibi doğru. Ne oldu? Başın mı döndü?
Efendim.
Güzel oldu yengem, iyi oldu. Daha boncuk gibi dizdiniz, daha mavi boncuk gibi. Sen şöyle şöyle dedin. Şu kenardaki yerlerde güzel gidiyor bak. Şu kenardan gide gide dedin değil mi?
Hı. Evet. Ya baklava gibi döneceksin işte.
Şu ha, o dolu.
Sarma.
Ama böyle de oldu. Güzel oldu. Mavi boncuk gibi oldu. İyi oldu.
Hı hı.
Üstüne şap atılacak.
Gel şimdi anlatayım.
He.
Beni şuradan döndürdün ya.
He.
Ben şey yapacaktım bak. Buradan gidiyorum.
He.
Buradan gelecektim. Şu sırayı boş bırakıp şuradan gidecektim.
He.
Böyle dolanacaktım bir sıra boş bırakıp. En son böyle dar dönüp boş bıraktığım yerlerden komple geri çıkacaktım.
Yeri o da olur. O daha iyi olur.
Tek bir dar dönüş oluyordu. Başka olmuyordu.
Aynen. Şey, şu dolan başlar olmazdı.
He.
Hı hı.
Şurar olmazdı. Şura gibi olurdu baştakiler gibi.
Yok yine dolambaç oluyor da dar dönüş oluyor.
Olsun, güzel oldu ya, iyi oldu ama.
Şimdi ne yapıyoruz? Burayı mı?
Birader dur bir, bir kendime geleyim ben, ben de.
Abo bitmiş adam.
Heh.
Yok ya öyle hemen demedim sadece.
Bir resim. Seyit gel bir resim alsın şöyle. Geç geç.
Geçsin de biraz.
Hatta şuraya, şuraya geç, şuradan resim al.
Ve ben ikinizi çekeyim.
Oradan on.
Ha.
Ben çekeyim ikinizi.
He he. Seyit sen oraya geç, oradan güneş arkana al.
Kimi?
Şu güneşin kameraya.
İkinizi çekeyim diyorum.
He işte. Şimdi şuradan resim çıkmıyor.
He.
Hatice gel buraya.
Geliyorum dur. Aç. Bak. O iyi, ben taşıdı lan.
Kaçtı kaçtı.
Ne de ben senin de iyi aklım gittiydi de iyi oldu.
Alıyor mu?
Dur yazmam güzel.
Şu an sizi çekiyorum. Zaten kamera kayıttaymış.
He kayıtta mıymış? Hatice'nin işler işte birader.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu işte acemiydik ama keşfettik. Bir sonraki o da profesyonel değil mi abi?
Daha daha güzel olur.
Yo vallahi güzel oldu, eline sağlık.
Ama bayağı bir arkadaşlar zor.
Ha.
Gerçekten her işin bir zorluğu var.
İyi oldu, iyi. Ben beğendim yani.
Ee, daha güzel olacağını düşünüyorum ileriki zamanlarda. Hele bir buranın bir betonuna atalım biz. Ondan sonra.
Kaleme doğru döşemişsin.
Evet, gerçi öbür odayı da yapabiliriz birader.
Evet.
Abi sen olmasaydın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu işi yapanlara da Allah kolaylık versin.
Aynen.
<laughs> Amin. Gerçekten zor.